Merhabalar, iyi günler.
Merhaba, merhaba. Bülent Bey merhaba.
Tazelenme Üniversitesi biziz zannediyorum, değil mi?
Aynen öyle. Türkiye çapında gerçekten Türkiye'deki Tazelenme Üniversitesi en etkin, en faal biziz.
En aktif olanı biziz. Evet.
Baktık ki gerçekten çok yararlı, çok olumlu geri bildirimler var. Bunu on dört haftalık ikinci program olarak sürdürmeye karar verdik. Bunu bir Avrupa Birliği projesi olarak da yazdık. Pandemi döneminde yaşlıların desteklenmesi diye ve bu Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı tarafından da kabul edilen bir program oldu. Şimdi bu dönem ders programımız Gülşen Hoca anlatacaktır. Daha da çeşitlendi, daha da renklendi. Birçok ülkeden eğitimcimiz de bu işin içerisine dahil oldu.
Merhaba Sibel Hocam.
Merhaba.
Ee, bu çok güzel bir proje oldu hepimiz için. Ee, birlikte olmaktan gurur duyuyorum her daim. Sizleri tanımış olmaktan, Fethiye'de bu kadar büyük bir aileye sahip olmaktan çok mutluyum. Şimdi rahat bir yere oturun. Nefesinize odaklanın. Aldığınız nefesi fark edin. Nefesin yollarını izleyin. Bugün biraz değişik bir nefes çalışması yapacağız. Aldığınız nefesi göğsünüze alın. Göğsünüz şişsin. Üçe kadar sayın. Göğsünüze nefes alın. Sonra üçe kadar sayarak nefesinizi verin. Göğsünüzü boşaltın. Ama bir gözüm de sizin üstünüzde. Sizi de izlemeye devam edeceğim. Üçle başladık. Bir iki dakika üçle çalışın.
Birçok kentten öğrencimiz de bu işin içine dahil oldu. Şunu görüyoruz ki öğrencilerimiz haftada beş gün bu saatleri bekliyorlar ve bize teşekkür ediyorlar. Pandemi döneminde bizim hayatımızda bir fark yarattınız, bizi motive ettiniz, bizim iletişimimizi sağladınız, bizi daha güçlü yaptınız diye. Bu bizi çok mutlu ediyor ve biz inanıyoruz ki Fethiye Tazelenme Üniversitesi bu anlamda bir fark yarattı ve e, bizim büyüklerimize olan vefamızı da e, ödememize bir vesile oldu. Desteğin amacı şu, Sivil Düşün Programı'nın görünürlük başlığında bir destek aldık. Bu bir örnek çalışma, bir model. Bu modeli yaygınlaştırmak için bu desteği bize verdiler, güçlendirmek için verdiler. Biz bu süreçte yaptığımız çalışmaları anlatacağız ve bunları sosyal medyada daha görünür hale getireceğiz. Ve insanlara şunu önereceğiz. Dışarıya çıkamayan bir sürü hasta var. Özürlüler var, işte farklı nedenlerde evde olması gereken insanlar var. Onların hayatına pandemi döneminde öğrendiğimiz bu tecrübelerle bir renk, bir ışık katabiliriz. Bu projeyle Avrupa Birliği'nden aldığımız bu fonla Bu projenin bir rol modeli olarak yaygınlaşması için kullanacağız, o yönde çalışacağız.
Biz geçen gün arkadaşlar, geçen dersimizde e, dört çeşit selamlama vardı. E, Guten Morgen, Guten Tag, Guten Abend, Gute Nacht. E, isterseniz e, Neşe Hanım'dan bir defa rica edelim. Bunların hepsini birer kere bize okusun. Ondan sonra bir kere de kullanalım. Evet.
Tabii. Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, gute Nacht.
altmış beş altmış yaş üstü öğrencilerimiz, ki çoğunluğumuz altmış beş yaş üstü, e, kendi yaşamlarına doğrudan e, entegre edebilecekleri e, bir eğitim programından geçiyorlar ve de sanıyorum ki herkes çok mutlu. Çünkü genel izlenimlerimiz bu şekilde.
Önce bir bakalım diz olayına. Ağır çekimde bakalım bir.
Hareketler hiç kimseyi zorlamayacak. Bel, boyun fıtığı olanlar veya herhangi bir rahatsızlığı olanlar bundan dolayı hiçbir sıkıntı yaşamayacak. Ben ona göre hareketler yapacağım. Herkes
O kadar ciddiye alıyorlar ve o kadar disiplinli bir şekilde çalışıyorlar ki arkadaşlar. Herhangi bir nedenle katılamayacak olurlarsa o günkü dersi bana arıyorlar, lütfen ben bugün izinli sayılayım diye. Dersler çok huzur veriyor. Bakın ben size söyledim, ben yetmiş iki yaşındayım. Fakat yani bunun verdiği bir dinçlik var. Biz nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Giyiniyoruz, süsleniyoruz, makyajımızı yapıyoruz. Hatta şakasını yapıyoruz. Biz parfüm bile sıktık, kokusu geliyor mu falan diyoruz böyle arkadaşlarımıza. Bu kadar ciddi bir şekilde derse katılıyoruz. Büyük bir mutluluk. İyi ki de Tazelenme Üniversitesi var.
omuzlara. Yavaş ve kontrollü olsun. Hiç acele etmeyin. Ben bir de başlatayım. Çevirelim omuzları. Önden arkaya doğru. Hı hı. Çok güzel daireler çizsin omuzlar. Üç tane daha.
Bizler artık Emekli Meydanı'nda hangi insülini kullanıyoruz, tansiyon ilacı sen ne kullanıyorsun, bunları konuşuyorduk. Ama birdenbire dünyamız değişti, dünyamıza bir renk geldi. Tazelenme Üniversitesi ile tanıştığımız zaman yeni ufuklar açıldı bize. Bize yeniden bir enerji, yaşama sevinci ve kalite geldi. O genç değerli hocalarımızı tanıdıktan sonra onların enerjisine uymak gereği duyduk. Artık bizler insülin ne kullanalım, tansiyon ilacı ne kullanalım, bunları biz dert etmiyoruz artık.